Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir inverter kaynak makinesi satın almıştık. Kaynak makinamız şöyle bir ambalajın içerisinde tarafımıza MNG kargo ile teslim edildi. Şimdi üstüne sarılı olan jelatini yırtıp kaynak makinesini ulaşmaya çalışacağım. Ön şu tarafta satıcı bilgileri ve tabii ki kargo bilgileri söz konusu. Onları göstermemeye çalışacağım. Şöyle kutumuzun iç yapısına erişmek için üstüne yapıştırılmış olan jelatini yırtarak kutunun içeriğine ulaşmaya çalışıyorum. Bakalım kaynak makinesi 5 kilo ağırlığından bahsediliyordu. 5 kiloluk bir ağırlık hissedemedim ben kutuda. Ürün Hindistan üretimi diye satışa konulmuştu. Sözde 500 TL, 600 TL yakın bir ürün indiriminden faydalandık. Hatta bu da satıcı alıcı bilgilerimiz arkadaşlar. Onları göstermek istemedim. Bu indirimden faydalandım ve bu indirim sonrası satıcı ürünü tabii ki satıştan kaldırdı. 2600 TL tekrar satışa koydu. Şimdi arkadaşlar ambalajımızın şöyle normal bantlamış. Şu bantı zaten açılıyor hemencik. Bandını açtık. Şöyle kutumuzun içeriğine ulaşmaya çalışıyorum. Ürünün kendi kutusunda bekliyordum. Satıcı her normal bir kutuya yerleştirmiş. Şöyle ürünü kutudan çıkarıyorum arkadaşlar. Neden orijinal kutusuyla değil, basit bir kutuyla gönderilmiş. Orası da düşündürücü doğrusu. Ürün arkadaşlar şöyle gerçekten baştan sağma bir kutuya yerleştirilmiş. Ve normal bir poşetin içerisine bu ürünün şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Kullanılmış mı diye bakıyorum. Ürün görseldeki ürün gibi ama elbette ki arkadaşlar şöyle bir kart söz konusu, ne işe yarıyorsa sözde. Şöyle Güya servis kullanım kılavuzu. Ürüne bakıyoruz arkadaşlar. Ürün üzerinde deformasyonlar söz konusu. Güya sıfır aldık. Tabi bunu görüşeceğim. Orijinal kutusuyla gelmedi. Ürün 5 kilo olduğu iddia ediliyordu. 1 kilo, 2 kilo, 1,5 kilo civarı var veya yok. Ürün gerçekten hüsran. Bakalım. Umarım iade etmek zorunda kalmam. Çünkü gerçekten hayal kırıklığı. Başta orijinal kutusunun içerisinde gelmemiş olması. İkincisi ürün üzerinde gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ufak tefek deformasyonlar söz konusu. Ürün cezbeden şey indirim ve de iki ayrı ayar olayı bunda söz konusu. Bu ayarlar arkadaşlar profesyonel arkadaşlar, ben bu konuda profesyonel değilim. Profesyonel arkadaşlar bu ayarların ne işe yaradığını benden daha iyi biliyorlar. Bu kaynak yapma tabi birisi amper, diğeri de kaynakta problem yaşatmamak için bu ayarlar söz konusu. Dijital ekran göstergeli arkadaşlar. Ondan sonra kablo uzunluğuna bakalım. Bu arada arkadaşlar ürün SJI 220 Smart diye geçiyor. Jacquard sözde Hindistan malı diye geçiyor. Gerçekten Hindistan malı mı, Çin malı mı çözemedim. Sadece kutusu kaba, ağırlık hiç yok. Yani çünkü ağırlığı niçin ağırlığına takıldı? Normalde invertörler hafif olur. Evet doğru. Ama ağırlık tabii içinde kullanılan kalite söz konusu. İlerleyen zamanlarda fırsat bulursam içinde kullanılan malzemeleri sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar elbette ki ürünümüzün kablo yapısına şöyle bakalım. Bakalım kablolarımız nasıl? 1,5 metre kablodan bahsediliyordu yanlış anımsamıyorsam. Ürün Avrupa fiş olarak bekliyorduk. Maalesef Avrupa fişi değil arkadaşlar. Bu da başlı başına bir problem. Bunu belirtmemiş. Diğer sitelerde belirtmişti ama bu sitede belirtmemiş. Almış olduğumuz sitede belirtmemişti. Aynı marka model. Ürünün kabloları şöyle bakıyorum. Kablo mesafesi ne kadar arkadaşlar? Uzunlar mı değiller mi diyerekten 1,5 metre uzunluğunda kablo bekliyordum arkadaşlar. Bakalım gerçekten var mı? Ya 1,5 yoktu arkadaşlar. 1 metrenin birazcık üstünde kablo yapısı söz konusu. Ürünün başlıkları bu. Bu arada plastik kokusu biraz kötü. Biraz kalitesiz plastik. Biliyorsunuz plastik kalitesi kötü olunca ürün de zaten oradan kendini ele veriyor. Kaliteli mi değil mi? Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Kabloların yerine oturma performansı nasıl?
Bu arada elektrot siparişi vermiştim arkadaşlar. Elektrotlar elime henüz ulaşmadığı için gelmesini bekliyorum. Onlar da bugün gelecekti gerçi. Bu arada bunu yerine yerleştiremedim. Ters taktığımız için olabilir galiba. Evet, ters takmışız. Arkadaşlar şöyle ürün üstündeki boş bir teneke, bunu belirteyim. Kabalığı sizi yanıltmasın. Bu kabalıkta daha performanslı bir ürün bekliyordum. Ama boş bir teneke arkadaşlar. İçi boş. Sadece bu görsel tenekeyle insanları yanıltmaya çalışıyorlar. Bu da herhalde Hindistanların, normalde Çin'de bu tarz şeyler yani müşteri yanıltma ön plandayken tabii ki bu da Hindistan ürünü olduğu için Hindistanlılar demek ki Çinlilerden daha iyi beceriyor bu konuda. Yani insan tüketici yanıltma. Arkadaşlar Jacquard diye geçiyor. Nano statik, bu herhalde bu ayar bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu nanostatik diye düşünüyorum. Yanlışsam düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ben amatörüm. İlk defa kaynak yapacak bir amatörüm. Hatalarım, kusurlarım varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlar hepinize açık, soru görüşlerinizi yazabilirsiniz. Hatta açıklamalar kısmında bizim destekleyebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un katıl butonu var. Oradan gerçekten kanalımıza maddi desteklerde bulunabilirsiniz. Hem katıl butonu hem süper teşekkür videonun altındaki hem de Patreon kanalımdan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen bu tarz videoların desteğin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Aynı zamanda soru, görüş, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Fırsat buldukça sizlere dönmeye çalışacağım. Sizin görüşlerinizi yazdığınız arkadaşlar sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Her seferinde belirtiyorum. Ben anlatmamın sebebi çünkü arkadaşlar görüşleriniz çok değerli. Ve görüşleriniz, sorularınızı yazdığınız zaman sizden sonra izleyecek arkadaşlara gerçek anlamda yol gösteriyor. Arkadaşlar etiket değerlerini şöyle ters mi tutuyorum? Onu anlamaya çalışıyorum. Evet. Etiket değerleri arkadaşlar ters tutuyormuşuz. Model yazılmış. Bu arada etiket öyle bir yere yapıştırılmış ki görmekte zorlanıyoruz. 220 volt AC 34 volt. Kamera bu arada odaklanmakta problem yaşıyor. 20 amper denilmiş. 28 volt. Ondan sonra kamerayı bir türlü hem makineyi tutup hem kamerayı odaklamak zor oluyor arkadaşlar. Şöyle bir yapalım.
Evet arkadaşlar. Sözde 220 volt olduğu iddia ediliyor. Şöyle bakıyorum, 215 amper, 220 amper belirtilmiş. Bunlar yazılı. Bu etikette de galiba uyarı etiketi arkadaşlar. Bu da ters takılmış. Etiketler neden garip ve ulaşılmayan yerde takılmış. O da ayrı bir konu. Ürün şöyle bir kolu var. Açma kapama tuşumuz burada arkadaşlar. Soğutma fanımız var. T 20 220 03. Bu galiba seri numarası falan mı bilmiyorum. Çözemedim. Ürün topraklı priz ama maalesef ülkemizin priz değil. Bununla ilgili satıcıya ulaşacağım. Bakalım satıcının defolu, yani bana göre defolu çizilmiş ürün göndermesi. Aynı zamanda gözlük vardı arkadaşlar. Gözlük göndermemiş. Sözde gözlükle birlikte gönderecekti. Galiba satıcı ürünü indirime koyarken indirimli alacak müşterinin olacağını tahmin etmemiş. Ben alınca indirimli acısını defolu ürünle göndererekten, gözlüksüz eksik ürün göndererekten herhalde acısını gidermeye çalışmış diye düşünüyorum. Arkadaşlar internet üzerinden maalesef dürüst esnaf bulmak çok zor. Ve dürüst esnafa denk gelmediğiniz için işte böyle oyunlarla insanları yani indirim adı altında müşteri sepetine ürünü eklediği gibi hemen fiyatı yükseltiyorlar. Ve yanlışlıkla fiyat ürünü gönderdikleri zaman da böyle çöp ürün de gönderebiliyorlar. Hem kutusundan tutun, yani orijinal kutusu olmayan eksik ürün, eksik gözlük herhalde nasıl müşteri iade edecek hesabıyla bunu göndermiş. Bakalım satıcıyla yazışacağız. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Paylaşmak istedim. Konu hakkında fikir görüşünüz varsa yazın. Gerçekten profesyonel arkadaşlar vardır. Bu konu hakkında bilgisi olanlar vardır. Bu ürün hakkında görüşlerinizi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi olumlu olumsuz mutlaka yazın. Ayrıca kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten maddi manevi gerek Patreon üzerinden, gerek süper teşekkür üzerinden, gerek katıl YouTube butonu üzerinden desteklerseniz sevinirim. Soru görüşlerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.